Hiç boş bırakma.
Niye ya? Bunlar
Ee, bırak bırak ya, bir şey olmaz, ben altına su tutacağım.
Yok yok yok. Şunu şöyle bir alayım da.
Hiç boş bırakmasın beni.
Toz bırakmasın hiçbir şey.
Ya su star çocuğu hep çalıştırıyor ya.
Niye çalıştırıyorsunuz siz Aydın'ı?
Hiç. Ee, Nursel abla, ikinize de otelden ihtar geldi, bir daha almıyorlar.
Ay yok.
Dediler ki oteli yarısını götürdü.
O demedi
Bir dahaki sefere gelirlerse tornavida ile gelsinler de dola...
Dolapları.
ki.
Hı.
Koyulaştı bayağı.
Anne böyle star olur mu?
Böyle star olmaz. Ver ben yıkayım vallahi.
Estağfurullah. Estağfurullah. Böyle star olmaz ama oluyor işte.
Oluyor ya. Daha iyi.
Halkın, halkın starı.
Sen tabii halkın sanatçısı.
Ha, ver gazı bana.
Kime? Halkın sanatçısı.
Ver gazı.
Ne demek o?
Sen bir tanesinde.
Sen bir tanesi.
En bülbül sesli de.
Ay çok bülbül şakıyorsun böyle.
Dalsın de bakayım.
Dalsın.
Ha.
Çok dal.
Ama bak.
Çok güzelsin.
Ama dalga gel. Anne su geliyor.
Ama monttan zayıf göster.
Su geliyor. Hadi. Kadere. Villada da yapayım mı şimdi?
E ya ben yapıyordum.
Ha, ne yap diyor. Tamam. Dur anne. İki bir nefes alayım. Yaparım, koy şuraya.
Ben yaparım. Ha.
Yaparım. Ben ne, ben kül kedisi yapmaz mıyım? Kül kedisi.
Yerleri silerken o hep hayal kuruyor.
Güzel giysilerim olsa ayaklarımda ayak.
Anne her şeyi çekerek tek tek temizledim. Dip köşe.